Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asım. Bugün sizlerle Slither.io'nun 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar ve böyle çok güzel, garip bir skinle karşınızdayım. Kanka ama sen kaçıyorsun, olmaz ki böyle, sen böyle küçücük şeylerden kaçarsan düzgün oynayamazsın be gülüm. Bak kırbaçın içine giriyor bak. Aha, ben bu kuyruğun adını buldum, kırbaç. Gel böyle uzun falan. Kanka niye çarpmıyor? Şap. Tamam, bununla hiç uğraşmayacağım. Ben direkt şu büyük kaslı adama doğru yol alayım. Hop. Sen kimsin lan? Şal şap. Evet. Ah be gülüm, ah be gülüm. Yalnız burada çok kaslı adamlar var ya. Kırbaç var ya mi? Oo! Sen ne yapıyorsun? Bucuk. Ana! Öldürdü ya lan. <laughs> Neyse. Bir şey olmaz. Devam, devam. Devam ediyoruz. Hop. Mal. Ya affedersin ama yani. Yaptığın düpedüz mallık kardeş yani. İyi. Direkt mincik. Böyle az buçuk da olsa büyüdük. Ben niye her dakika D bölgesinde doğuyorum lan? Ben bu skinciyi çok seviyorum. Kanka gel gel, ben seni içime alacağım. Şimdi bak. Ne demiş atalarımız? Küçüğünü içine almazsan kötü olur. Ama senin zaten çok. Abi sen adam direkt saldı lan. Dedi kesin bu zaten beni içine alacak. Bu adam produr. Bak nasıl da biliyor bak. Beni bilen biliyor kardeş. Ya sen ne yaptın? Hop. Ama çok kötü oynuyorsunuz be kardeş. Al düzgün oyna. Kardeş botmuş Allah'tan. <clears throat> Puan kaç abi? 6000 ne? Az kaldı, tamam. Sıralamaya da gireriz artık burada. İnşallah hani öyle gene az önceki mal gibi ölmezsek.
Ay adam herkesi öldür. Kanka. O bücürü ne yaptığını gördünüz değil mi? Beni öldürecek aklı sıra. De bu ne böyle be? Allah. Allah be gülüm. Hop. Ölen ölene be, ölen ölene. Kanka kaç bence. Ben senin olsam kaçardım. Bak mi yaptım? Bakır bacım. Oh. Çuk. Ölmedi. <laughs> Çuk. Abi ağzımla efekt yapıyorum ya. Ne kadar fakirim. Aa! Ne öldü be? Ölen ölene be kardeş. Ölen ölene. Beyler sizi öldürün ben alıyorum. Ha 8.yiz tamam. Sıkıntı. Sıkıntı ne lan? Sıkıntı değil. E bu ne? E bu ne? Abi. Ne kadar pahalı bir yere gelmişim. Ben burada birinci olurum. İnşallah. Hani gene mal gibi ölmezsek. Artık akıllandım ben. Videodayken böyle defansif oynayacağım. Böyle tek başıma oynarken ben böyle forvet oynamayı seviyorum. Ya forvet oynamayı seviyorum ama bu sefer biraz orta sahaya gideceğiz bir bölüm. Tamam ilk üçe girdik abi, sıkıntı değil. Sıkıntı yok. De kanka herkes bot be. Gel bakayım. Kanka sen yün. Ay. Ama çok buyuz be. Şu kırbaçlı ben. Çok güzel şekilde adamları öldürüyoruz be. Dur ben şu Arset Go'ya bir forvet. Ay! Mal gibi öldük vallahi. Neyse ben ilk üçe girdim. Dörtte öldüm ama sıkıntı değil. Bu ne Allah Allah. Ya 14.000 skor tamam iyidir. Ben bu skinle devam edeceğim. Wolf Team ne Allah aşkına ya. Kaç senesinin oyunu oğlum. Hop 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 hop. Kırbaç var yenmi. Of break dans yapıyor. Oh. Ben niye her dakika ağzıma efekt veriyorum lan? Ben abi fakirliğin gözüküyorsun Allah. Abi sen niye bana... Şimdi öldüreceğim. Ali tövbe bir deli olur. Sen nasıl öldün? Ay. Abi herkes kafa atıyor, böyle olmaz be.
Kanka gel bir. Ama kaçıyorsun olmuyor bak. Şimdi büyük olmuşsun adam olamamışsın diyeceğim de işte ne bileyim. Kanka kafa ataydın. Kafa at one. Anladınız değil mi espri? Biliyorum çok kötü. Kafa at aydın, kafa at one. Neyse. Biliyorum çok kötü espriydi. Şu kırbaçlı ben. Abi mal, abi ben niye orada hızlanmadım ya? Niye başka skin verdi lan bana bu? Ben Fransız değilim. Rus mu Fransız mı artık ben o değilim ki kardeş. Sen bana niye başka skin veriyorsun şeyinden topundan? Neyse bu skinle oynayalım birazcık. Ne be sen ne yaptın? O bu ne be? Bu ne? O bu ne? Siz nasıl oynuyorsunuz kardeş? Bu ne biçim oynayış? Az beni zorla be. Ölme. Sildiriyor. Ölmek güzeldir falan. Ay. Ay. Kurban olurum ben sana. Bu ne biçim ölüştür? Ölen ölene be kardeş. Ölen ölene be. Ölen ölene. Ben niye kendi kendime ölen ölene diyorum ki? Ben de anlamadım. Evet. Kanka gel bana bir kafa at. Bana kafa atıyorlar ama benim hiç canım acımıyor. Çünkü ben neyim? Bilmem ben neyim ki. Kardeş. Ay. Kafa attı orada be. Neyse o yemi de artık küçük bir kardeşimiz alır. Cani cehennemi dostum. Aha parıltılı bebek. Ama sen mavi bir parıltılı bebek. Oo. Ama bana niye bu skin'i verdi? Oo, Amerika kovboyları donsuz gezerler. Bak adam donsuzluğundan öldü. Yoksa ölmezdi. Bu ne be kardeş? Bak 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 herkes öldü be, herkes öldü.
Bu adam ne yaptı lan öyle? Adam mama yiyeceğim diye kendini öldürttü. Abi niye herkes bana kafa atmayın bana. Atın bana ya da boşver. Amerika. Amerika nereden çıktı lan? Az sessiz konuşan ne ya? Allah Allah. Az sessiz konuşuyor. O patı düğmeler, oh, o patı düğmeler var ya, o patı düğmeler. O patı düğmeler. Patı düğme ne lan? Ben de hiçbir şey bilmiyorum Allah aşkına. Gel be kanka, sen beni bir öleceksin. Sen beni bir bari bari bari. Öh be, biz de nereye düştük? Öh be kardeş, öf be, öf. Hadi bakayım bir insan ölsün artık, yeter. Ay bak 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 bak. Ha, yem bırakın be kardeş, şurada sıralamaya girmeye çalışıyoruz be. Ay ölen ölene be, ölen ölene be. Kardeş az beni zorla, az beni zorla. Gelmiş burada sığırıyor oynuyor, oynamayı da bilmiyor ya. Bak bak bak. O nasıl oynayı? Ha, altıncıya girdik ama işte önümüze adam çıktı, öldük. Hadi bir el daha atalım be. Bak bu elde, bak bu oyunda da birinci olamadık ya. Koydu be kardeş. Koydu be. Ya da ben hiç sıralamaya girmedim. Acaba ben ikinci oynayışta ikinci falan oldum mu hiç? Bakamadım ki be. Yalnız bu bölümde de ne adam öldürdük ha. Adam öldürmekten böyle ter bastı, ter böyle. Bir ara öldürdüğüm adamları sayacağım böyle, anne ne bileyim ya. Anne ne olmuştun ya. Şurada bir videoda çektirmediniz be. Ben nereye girdim böyle neyse. Ben bu Amerikalıyı öldüreceğim ha. Gel gel. Abi bak kaçıyorsun olmuyor ama kardeş. Şu kırmızılıya mı gitsek? Bu ne gambe bu? Ölmedi be. E kanka tamam, biz de güzel oynuyoruz. Biz de birazcık güzel oynuyoruz ama biz de Arşetko değiliz. Biz de öyle hareketlere yemiyor kanka, biliyor musun? Şimdi bu birden dönerse beni alır normalde ama işte mal. Galiba yani, ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Biz kapı açmıyorum, sen buyur gel. Ne dedim ben öyle? Aa, bu arkadaşlar böyle siz ne ettiniz mi? Siz bir şey mi atıyor?
Ne ne ne. Tamam hadi sonra sonra. Hadi hadi. Sonra. Anne ya yeter be. Anne yeter ya. Oruç başıma adam öldürüyorum. Hocam oruçken Slither.io'da adam öldürmek günah. Orucu bozar mı pardon. Peki hocam peki. Cevabımı aldım. Hop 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 o be. O ne be kardeş? Kardeş ne ettin? Anne bir sus artık yeter ya. Hadi şaka yapıyorsun. Ay. Adamı orada sıkıştırdım. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ne lan? Ne yapıyorsun ne? Ay abi aa dönmedi lan. <laughs> Hadi lan. Ya abi sonra sonra diye diye video 30 dakika oldu resmen. Yok lan 30 dakika. Hadi lan bir elde oynayalım. Video birazcık uzun sürsün bu sefer. Abi ben birinci olamayacak mıyım? Hiç. Bakalım. Anne bir sus yeter. Kel neymiş ya? Kel ne anne kel ne? Oy gelin öpeyim. Ay şaka yapıyorsun. İyi ben büyük bir adam bulayım öyle geleyim bir arkadaşlar. Ben bir videoyu durduruyor ha. Videoyu durdur. Ölebilirim. Yeniden açarım ben, sıkıntı etmeyin siz. Ben videoyu durdurdum. Hop geri geldim. Şöyle yakışıklı yeşil bir abilerimizden, ablalarımızdan buldum işte. O videoyu durdurduktan sonra da annemi vardım. Anne şurada yürüyerek konuşma ya. Bu nedir dedim. Bu nedir ya dedim. O da tam tam muhayyi yaptı eliyle. Ya tam ya tam yaptı işte. Anladınız. Yalnız o oyunda bizden başka bu modu kullanan o kadar çok insan varmış ki ben bunu anladım ya. Lan ben diyordum çok az kişi mod kullanıyordur. Lan dedim bütün dünya aynı modu mu kullanır be? Bu nedir be? Kaç bin olduk mu? 800 olduk. Neyse sıkıntı değil. Hadi bakalım oynuyoruz gençler. Bu ne ya? Aslında Ramazan aynen öyle. Abi öldürdü tamam. Neyse videonun da sonuna gelelim artık. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.